Bu sene devam eden soruşturmamız 51 adet. Sonuçlanan 42 adet. Bu zannediyorum bizim kuruluşumuzdan beri yapılmış işlerin bir rekoru. Çok sayıda soruşturma ama bu yani işte 42 tane soruşturmanın bitirilmesi her bir soruşturmada ortalama 2 yıla yakın bir süre, her bir dosyada 3 ila 8 arası uzmanın belki gece gündüz hatta hafta sonları da çalışması, emeklerini dikkate alırsanız çok yoğun bir gündemimiz var. Çok ciddi bir emek var.
Peki en çok ceza kesilen sektör hangisi? Şimdi bir sözünüzü hatırlıyorum. Özellikle düşük ve orta gelirli vatandaşlarımızın harcamalarını etkileyen sektörler her zaman odağımızda olacak demiştiniz.
Evet.
Hangi sektörler var? O alanlarda devam eden soruşturmalar hangileri?
En çok para cezası verilen sektörler olarak aslında sayısal olarak baktığımız zaman altyapı hizmetlerinde 25 adet dosyamız var. Banka sermaye piyasasında 12, bilişim teknolojilerinde 6, diğer işgücü piyasaları var. Mesela 31 tane dosyamız var. İşgücü piyasalarında neredeyse dünyada öncü bir rol oynuyoruz. Ve yaklaşık 4 yıldır iş gücü piyasalarında rekabeti engelleyecek her türlü davranışa toleranssız da yaklaşıyoruz.